Herkese selamlar. iSRO METIS sıfırdan serimizin on altıncı bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde ne yapıyoruz? elli level olduk. Serverlar full artı full gördüğünüz gibi gönderi olarak paylaştım. <clears throat> E, girebildiğimiz zaman zarfında çarı bota atıyorum. Kas, ka-, level kasmaya çalışıyoruz. E, yüzde yetmiş exp oldu. Bayağı da bir bota durduğumuz için üç yüz tane de snowflake oldu. Bu snowflake'leri biriktireceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz en son birlikte ee, bozduracağız. Şimdi <clears throat> hazır beş yüz tane coin'imiz olmuşken şuradan artık yavaştan elli iki Sunbow'u alalım. elli iki Sunbow bu arkadaşlar, üç yüz doksan ikiye aldık. Bunu da takmamız yakındır. Ee, daha sonra buna bir de artı basalım. Artık altı degre ile işimiz bitti. Bir tane şuradan yedi degre alalım. otuz tane verdi. Bize yeter. Ee, alabiliyorsak elli ikilik Sun ringleri alamıyoruz. <laughs> Tamam, neyse şimdilik güzel. Ee, bu videoda ne yapacağız? Bu videoda kervan çekeceğiz arkadaşlar. Ama kervan çekmeden önce şu ellilik boba bir artı basalım. Zaten çok da bir şeyimiz yok. Hemen şurada bası verelim. Tek de artı beş geçse ne kadar tatlı olur arkadaşlar. <clears throat> bir, iki. Arkadaşlar serverlar, ee, kış eventi olduğu için aşırı yoğun, aşırı dolu. Ee, kış eventi bittikten sonra yine günlük bir video atmaya çalışacağım. Hatta hala günlük bir video atmaya çalışıyorum. Bir de takdir edersiniz ki artık level kasmak da zorlandı. Zorlaşmaya başladı. Ee, artı dört yemedi. Level kasmak da zorlaşmaya başladı. <clears throat> Bu yüzden çok da fazla içerik üretemiyoruz açıkçası. Ee, yakında belki şu server dolulukları da geçtikten sonra bir parti açar mıyız? Açarız. Neden olmasın? Alttan bununla birlikte kasarız. E, bunu da onun yanına atarız. sekizli parti şeklinde devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi burası böyle dolu. Çer çöp bir sürü bir şeyler var. Şu Sunbow'u koyalım. E, potlarımız da var. O zaman ya Allah bismillah deyip şöyle jobumuzu takalım arkadaşlar. <clears throat> Burada X ve S P boosterlarımız var. Eğer bunlardan güzel Pandora Box gelirse, e, şey yaparız arkadaşlar. Pandora Box'u açarız. X S P scroll'larını da yapıştırırız. Hızlıdan level kasarız. Oo. <laughs> Arkadaşlar burası maşallah cehennem gibi. Şöyle gidelim. Yani çok da fazla aktif oyuncunun olduğunu düşünmüyorum. Şöyle kervanı yapalım.
Borcumuz da vardı Abdülsamet'e. Abdülsamet'e borcumuzu da ödeyelim bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu çağırıyoruz arkadaşlar. Bunu çağırdıktan sonra <clears throat> ee, Begin Target Training diyoruz. Aynen. Bu Special Goods Box'larımızın hepsini e, kervanımızın çantasına yükledi. Şimdi buradan gitmeye <laughs> başlayalım yavaş yavaş. Videonun muhtemelen ilerleyen kısımlarında bir yerde videoyu keserim. Arkadaşlar e, <clears throat> silk çek diyenler olmuş. Pardon. <clears throat> Biraz gıcık tuttu, çok affedersiniz. E, silk çek diyen arkadaşlar olmuş. Yani arkadaşlar ben bu işi şu an para için yapmıyorum. yüz yetmiş abonemiz oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Videolarda abone oldu demiyorum. Ee, beğeniyorsanız hoşuma gidiyor. Burası benim hobi kanalım. Yani ne olur ileride bir gün çok büyürüz. Para kazanmaya başlarız ya da bir sponsor buluruz. O zaman premium da çekeriz, Devil de çekeriz, Dress de çekeriz arkadaşlar. Ama ben şu an <clears throat> dediğim gibi hobi için yapıyorum. Ee, açıkçası İsro'ya para yatırmam arkadaşlar. Yani bir on silk attık. Neden? Şu e, Iron V I P almak için şurada görüyorsunuz. Bir aylık V I P için on silk attım. O da yirmi lira, zaten para değil. Sürekli D C yememek için attım onu da. Çünkü V I P olmadığınız zaman daha fazla disconnect diyorsunuz. Ve barınız e, mavi bar bitip mor bar da bittikten sonra, yani sekiz saatin sonunda sizi oyun kendi kendine oyundan atıyor. Ve barınız sıfırlanana kadar da sürekli disconnect diyorsunuz. O yüzden e, bir on, bir on silk attım arkadaşlar. Ama dediğim gibi sponsor buluruz. Kanalımız çok büyür. E, isro yayınlarına, <clears throat> daha doğrusu isro videolarına çok fazla talep gelirse o zaman düşünürüz arkadaşlar. Ama şimdilik <laughs> olduğu kadar diyelim. Şöyle kar yağarken size şu kar yağışını da izleteyim arkadaşlar. Bu snowflake'leri de toplatıyorum arkadaşlar. Zaten çok çıkıyor bunlardan. Ee, bir üç yüz tane oldu. Bunları en son artık ne kadar toplayabilirsek şöyle bin, iki bin, üç bin, dört bin. Yani çanta gördüğünüz gibi boş. Ee, etkinliğin son günü on yedi Ocak. Biz on altı Ocak'ta, hatta riske atmayalım, on beş Ocak'ta <clears throat> bunların hepsini kırdırırız. on beş Ocak'ta kırdırırsak da on altı Ocak'ta muhtemelen videosunu izlersiniz. Burada görmüş olduğunuz e, Dimension Pill arkadaşlar slotta düştü. elli bir altmış arası, şey zannetmeyin yani, e, otuz beş elli arası olandan zannetmeyin. Onu biliyorsunuz bulamadık. Yani ben Hota'nın önünde bir tane daha denk geldim ama yok yani arkadaşlar, şey yapamıyoruz. Ee, kessek bile içinden düşmüyor. Muhtemelen level'ımız elli olduğu için. S P sıkıntısı da yaşamıyoruz arkadaşlar. altı bin altı yüz S P'miz oldu. O Fadet Beat'leri falan da basmıştık. Şu an göstereyim. Skill'ler elliye max. Bunlar da max.
Şöyle Leon'ları açmadım. Nuke'leri de açmadım. Bir arkadaşımız videoda kırk üçte açılan Nuke'yi açar mısın demiş. Güzel görünüyor demiş. Açalım. Seni mi kıracağım kardeşim? Hatta onu da alalım. Şöyle şuraya koyalım. Şöyle dursun. Arada Nuke'de sallarız. Ee, yolun burasına kadar geldik. Buradan sonrasını ben götüreyim. Ondan sonra tekrar videoya girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir ilerledik ama şöyle kar yağar mı? Konu İsro'ysa yağar. Şöyle siz de görün istedim. Yani Doğank bölgesine bari kar yağdırmasalardı iyiydi. Ama görüntü de <clears throat> hoş. Yani gerçekten şöyle bir insanı alıp götürüyor. Siz de görün istedim. Eskiden buralarda çok fazla thief olduğu için, ee, biz bu yolu kullanmazdık. Ravine yolu bilirsiniz, en kısa yoldur. Şöyle geldiğinizde yani aslında Doğan Kotan arası en kısa yoldur. Ama eskiden thief'ler olduğu zaman <clears throat> biz gelirdik. İşte şöyle şuralardan dolaşır, buradan aşağıdan. Bazen şöyle, bazen şöyle geçerdik, Robert'in içinden geçerdik. Bazen şöyle geçerdik. Alttaki feriye gider. Alttaki feriden de karşıya geçer. Karşıdan da aşağıdan girerdik. E tabi o zamanlar level'ımız çok düşüktü. Gerçekten güçlü olan arkadaşlar da vardı. <laughs> Öttürüyorlardı yani bizi. Onlardan kaçmak için <clears throat> mecbur yolu uzatırdık. Bilenler bilir. Pardon. Bilenler bilir. Eğer zaten level'ınız düşükse, e, gündüz vakti kervan kesinlikle çekilmez. E, kervan gece vakti çekilirdi. Saat böyle iki gibi, üç gibi. E, <clears throat> herkesin uyuduğu saatlerde biz ayakta olur kervan çekerdik. Tabii o zamanlar <clears throat> çok pardon arkadaşlar, yani değişik bir gıcık geldi, bugün konuşturmuyor beni. Tabii o zamanlar eski kervan sistemi vardı. Bu yeni kervan sistemi yoktu. Onunla para kasardık, gold kasardık. Gold'la da giderdik, item item alırdık, harcardık. O zamanlar en büyük böyle prestij göstergesi tabii neydi arkadaşlar? Tabii ki gri kurttu. Bir eme atçıdan alınırdı. Ee, <laughs> bir anımı anlatayım. Bir gün böyle yine işte, ee, bir karakterde bayağı bir para toplamıştık. Yüksek yüksek dediğim de o zamanlar otuz beş level filandı. Bir sekiz yüz dokuz yüz M topladık. Sonra bir tane on beş level karakter vardı. Ona aktardık parayı.
Onunla ona, ona köpek alacağız. Hani Avrupa karakter, onu oynayacağız. Warrior'dı, hiç unutma. Gittik ondan sonra işte böyle çel çöp topladık. Kreplerin orada böyle bir sürü kasanlar olurdu. Çel çöp falan topladık topladık topladık. Her şeyi sattık sattık arkadaşlar. Son artık böyle bir on K on beş K ne bir paramız eksik kaldı. Gittik karakterin üstünden <laughs> pantolonunu çıkardık, sattık, parayı denkledik, biremi denkledik. <laughs> Gittik o şekilde köpeği almıştık. Ondan sonra o köpeği de öldürdük. Bir level'da biz işte on beş level'larda kasmaya çalışıyorduk. Bu Adunanadon, Simonladonlar var ya, onlara kasmaya çalışıyorduk. Onlar da bir alan vurdular. Köpek öldü. Sonra elli K para toplayana kadar canımız çıkmıştı. Sonra dedik ki köpek işi zengin işi. Yani bize gelecek bir iş değil. Bu da böyle bir anımdır yani. <laughs> Bir köpek almak için donumuzu satmıştık arkadaşlar. <laughs> Tabii ondan sonra ne köpekler geldi ne köpekler geçti. Bu arada kar yağış efekti de bayağı güzel arkadaşlar. Yani benim bayağı bir hoşuma gitti o ambiyansı, şu ortamı yaşadım yani. Şöyle biraz daha tabii şöyle heh, aynen şöyle yukarıdan başlasa daha da güzel olur. Daha da tatlı olur. Zaten gelmek üzereyiz, e, Hotan'a. Hotan'a geldikten sonra görüşürüz diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar kervanı çekerken şurada yol üstünde bir tane Dimension Pill bulduk. Şunu bir keselim bakalım. İçinden ne düşecek ne düşmeyecek. Şöyle bir nuke sallayalım. Hop. Gerçekten tatlı nuke. Yalnız kervanımı vurmazsan sevinirim kardeşim. Şöyle bir öl bakalım sen de. Şöyle bir vuralım. Şu günlük görev. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan da hiçbir şey düşmüyor bize. Çünkü neden? Level'ımız artık elliye dayandı. Bu moblarda otuz beş kırk level. Ee, o yüzden <clears throat> Dimension Pill atmıyor. Bunda da level sıkıntısı olması bir acayip. Yani normalde Dimension Pill'in içinden hepsinden atması lazım. otuz beş ile elli arası girecek olan adam nasıl girecek diğer türlü? Yani düşünsenize böyle sürekli atmazsa. Bu da ISRO'nun bir ilginçliği, bir garipliği diyelim. Şöyle gergedanımız da gelsin peşimizden. Allah'ını seversen oradaki ağacı takılmış olma. Yani arkadaşlar dümdüz Konya Ovası'nda gittik, gergedanı nereye taktırdık. Bu da bir başarıdır bu arada. Tebrikleri bekliyorum. <laughs> Ee, <clears throat> karakteri Job'la biraz daha bota salmaya devam edelim. Ben unuttum Job'u taktırmayı. Job'la takalım. Çünkü Job'la taktığımız zaman ne olacak? otuz beş level olduğumuzda e, kervanımızın yüzde beş daha atak sp-, şeyi artacak. Atak speed nereden çıktı? Aklım kaydı. E, hareket hızı artacak. yüzde beş daha hızlı koşacak. Ya da işte yükselttikten sonra yüzde kaç olursa. Ve canı da artacak. Bu da otuz beş level'da. kırk bir level olduğumuz zaman şu Special Good Snack'ler sekiz değil de iki tane daha mı ekleniyor? Öyle bir şey oluyor. Bu da artıyor. kırkta da Şu zaten eşekle ata dönüştü. Bu hep sabit gergedandı. Ee, kırk olduğumuzda da bunların şekli değişiyor arkadaşlar. En son çok özel, e, binekler geliyor. Onlar eskiden bilen bilir. Bu kale sahiplerinin falan üretebildiği binekler vardı. Onlara dönüşüyor. Güzel oluyor yani. Onlarla kervan çekmesi güzel. Böyle daha da tepeden, yani şu hizalardan falan böyle kervan götürürüz. Arkadaşlar şu Hota'nın muhteşem girişine de bir bakmanızı isterim yani şöyle. Hakikaten vakti zamanına göre çok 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 güzel tasarlanmış bir oyun. Yani grafikleri olsun, oynanışı olsun, temel mantığı olsun, gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Belki de o yüzden kopamıyoruz bu oyundan. Kim bilir. Şöyle gidelim bakalım. Neredeydi bu kervancı? Şuradaydı. Şu ablamız. Abla selamünaleyküm. Biz geldik. Ee, şöyle bir, hatta şunu da açayım arkadaşlar, siz de görün. Hop, şunu da şöyle aldık. Şuradan Settle Target Trading dediğiniz zaman buradaki malzemeleri aldı. Bize seksen tane Bluestone, kırk tane de ticket olarak geri verdi arkadaşlar. Şunu da şöyle yok edelim. Ee, herhangi bir şekilde X veriyor mu? Şurada gördüğüm kadarıyla vermiyor ama bizim X'imiz doksan bir değildi. Muhtemelen verdi arkadaşlar. Şöyle bir bottan kontrol edeyim müsaadenizle. Azıcık bekleteceğim sizi. Bakalım. Evet arkadaşlar, kervan çektiğiniz zaman da veriyormuş. Muhtemelen yüzde altmış falan da yüzde otuzda bir X verdi. Tam emin değilim. Net değil. Ee, videoyu izlediğiniz zaman siz yüzde kaç verdiğine bakarsınız. Hatta üşenmezseniz yazarsınız. Ee, güzel oldu. Bir yandan X aldık. Bir yandan Bluestone aldık. Bir yandan Ticket aldık. Tabii bu Bluestone'ları e, Abdülsamet'e vereceğiz. Çünkü ondan Blackstone aldık. Ödünç. seksen tane. O yüzden Abdülsamet, videoyu izliyorsan senin Bluestone'lar da burada. Şu ticket'larda kalsın mı? Kalmasın. Şuradan bir consignment'e bakalım. Burada ticket kaçtan gidiyor? Ha, tabii şey yapamıyoruz. Job varken ee, bakamıyoruz. Eğer ticket'lar şöyle güzel paraya gidiyorsa bu seferlik ticket'ları koyalım. Biraz para alalım. Bir de guild açarız arkadaşlar. Maşallah abla da peri gibi uçtu gitti yanımızdan. Neyse, geldik şöyle. Neredeydi bu? Job, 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 job equipment.
Job items arayalım. Arkadaşlar Bluestone'ları sekiz M'den koymuşlar. Bunlar açık söyleyeyim satılmaz. Şu belki satılır da. Ee, Blackstone'ları beş buçuktan koymuşlar. Ticket'ı üç M'e koymuşlar. E tamam, biz de bir şuradan ekleyelim. Bu arada burayı kullanmayı bilmeyen arkadaşlar varsa arkadaşlar şu şurası search kısmı, arama kısmı. Buradan sizin canınız ne isterse onları seçip arayabilirsiniz. Burası kayıt kısmı. Kaydetmek için şunu şöyle atıyorsunuz şuraya. Mesela adam üç M'den koymuş. Piyasayı düşürmeyelim. Biz de iki dokuz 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 ne kadar yaptı? Biz de <laughs> böyle koyalım. Şunu arkadaşlar bunu register dediğiniz zaman e, kayıt yapar. Ne diyor? yirmi sekiz gün içerisinde satılmazsa bu öğe pazardan kaldırılır diyor. E, tamam. Koyamıyoruz. You have no insufficient deposit. Arkadaşlar bir de buna tabii koymak için gold gerekiyor. Allah kahretsin, bunu da koyamadık. Ee, gold gerekiyor. Çünkü sizden belli bir oranda kesinti yapıyor koyarken. Neyse, sağlık olsun diyelim. Bunu da <laughs> koyamadığımıza göre e, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Yeni içerikler dediğim gibi e, etkinlik bitene kadar iki günde üç günde bir gelebilir. Ama her gün atmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.